Çok kötü.
Boy.
Çok uzun, çok yamuk. İğrenç.
Ya Orta Heaven.
Burak'a benziyor biraz.
Değil mi? Pis. Abi hemen hemen dibimde dibimde doğmuş herif. Map'in orta tepeye çıktı.
Öyle. Adanın üzerinde. Balgam atıyor sağa sola.
At, attı bizim adama vurdu.
Ne çabuk la. O balgamı yersek adama bakarak kurtulabiliyoruz. Bunu şimdiden söyleyeyim.
Evet evet. Adamın peşinde.
Kaydımız başlamış. Anam. Siz ikiniz aynı jende misiniz?
Yok.
Hayır.
Hadi be, süper o zaman. Üç ayrı jen ama bu herif adamı astıktan sonra bana sekecek gibi.
Danaya balgam oldu. Ne oldu?
Tükürdü dananın suratına.
Aa, ya. Paint Res attı adam ya. Allah senin belanı.
Aşk sen yakınsa kurtarmaya gidebilir misin? Ha be yakın.
Ee,
Palet!
gideyim.
Sen koş aşk. Ben bitirdim sayılır çünkü. Ben senin cene koşacağım geri.
Okey okey, sorun yok.
Siz oradaki cene oturun direkt adanın önünde.
Adanın önünde mi?
Abi burayı ben kendimi sıkıştırdım. Mal oldum ya burada. Oo.
Oha, jeneratörler çok yakınmış.
Basement.
Deme.
Geçmiş olsun.
Dedim bile.
Oha, o base'e nereden giriliyor lan? Ananı! Ay ay, Allah seni kahretmesin. Nasıl çıktı oradan?
Bizim adam kurtarır herhalde.
Işınlanma yeteneği de var ya bunun. Işınlanıyor şeylerine.
Oğlum ben bilmiyordum.
Aşk jene çekme. Jene çekme.
Aşkım ne yapabilirim biliyor musun? Özür dilerim ama
Kaybetti seni. Ne buldu yine galiba. Çok az kaldı. Dayan yavrum. Helal sana be aşk.
ana sikeyim ya, gitti oraya şey bıraktı.
Aşkım. Sen bu sporu yapıyorsun bu arada.
Benim için bir hit mi alsaydın? Ay zaten şeyle buldum.
Ya yüzde altmış olan jeneratörüm sıfırlanmış ya.
Oh. Ya bir şey diyeceğim, benim ödüm koptu o şey orada çıktı bir anda.
Etrafta böyle bunun yine bir pain res attı.
Klonları var ya. İğrenç klonları var.
Aynen o klonların yanına gidip kırmanız lazım.
Işınlandı.
Oh, thanks, thanks, thanks.
Adamın peşinde hala.
Shack'teki gen'e oturalım.
Oturalım, oturalım.
Adam çekti buraya ama.
O mu çekti? Abi komik yani.
Ben şeye gidiyorum. Aşk garaja oto, garajdakini yapmaya gideceğim.
E, Killer de Killer Shack yapacak.
Hepsi birbirine çok yakın oluyor öyle yaparsak. Sen oraya yap, ben de garaj tarafındakini yapayım.
Ben şu anda yapamam, herif burada çünkü. Şimdi o herifi alacak ya.
Harita çok küçük ya abi.
Nereye getirecek? Bana getirecek. Ama ben izin vermeyeceğim. <laughs> Az siktir.
Hep sabotaj mı yaptın?
Evet.
Ben dispelledim iki tane şeyini. Rude as hell.
Keşke adamı alsanız.
Adam fırlıyor, sen devam et, gidiyorum ben. Gidiyorum gidiyorum.
Ah be! Ah be! Ulan fake attım, arabanın kenarına takıldım. Sen misin sabotaj yapan? Önüme bıraktı klonunu. Tam önüme.
Adamı
Ha yok olmuş, pardon.
Tamam, ben aldım.
Biz yok, jeneratör yapamayız bu adam. Çok garip ya.
Yaparız.
Map'in diğer ucuna gidemedik biz ya. <laughs>
Ben de hala.
Okey. Aldı beni. Ay sıçayım ya.
Hemen dolaba giriyorum, kendime heal'layacağım. Sonra devam. Alo.
Ya yine sekti.
Shack'te gen yapıyorum.
Okay.
Sorry canım. <laughs>
Yine mi sabotaj yaptın?
Asabilecek misin? Yine sabotaj yaptım. Bıra asamasın ne olur. Aa! Burada burada
Sen kaşındın Müge geliyor.
Ben de.
sekeceği bir yer var mı? Danacım sen al. Aa.
Alıyorum alıyorum.
Başka jener... Abi map küçükmüş ya. Ee, jen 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 jen. Garajdaki jen yaptık mı?
Ya yok.
Shack'te oyalıyorum ben bunu.
Tamam.
Işınlandı.
Hmm.
İyisin aşkım, iyisin.
Çağatay'dan da Pain Risk gelecek. Patlayacak bu jeneratör.
Tek atma mı?
Yok, patlayacak bu jeneratör. yüzde yirmi beş.
Aynen.
Kalkalım o zaman.
Geliyor geliyor.
Gelecek tabi. Orospu.
Tamam.
Aa, nasıl vuramadı lan onu?
Hayda.
Bizim adam alırken ben Jen'e dönüyorum. Lan nereden?
Palet kırıyor.
Abi.
Vay salak vay. <laughs>
Dön abi jene.
Biz dönüyoruz, siz takılın.
Dana oyalıyor.
Oyalamaya çalışıyoruz diyelim.
Halledersin sen.
Fuck you! Abi şu light'ı da kullanamadık ya.
Neyse bunu bitiririz, bunu bitiririz.
Pain Trace yok başka. Bitir.
Şek var bir tane de.
Lastikli kapı açıldı. Aa evet, şey de var.
Şu an Çağatay asılınca ölmüyor sadece. Heal'la, heal'layın birbirinizi bir.
Katil nerede oğlum?
Biz ay, arka kapıdayız aşk, o önden çıktım da.
Ananı satayım. Bende katil bende. Öldüm ben.
Geliyorum. Ya uzaktakine. Aşkım debelenmiyor mu? Debeleniyor değil mi?
Gebeleniyorum.
Ay hemen şu sağımdakine ışınlanacak değil mi? Hissediyorum.
Kaçırdım. Ha!
Aa!
Fuck.
Ulan dana.
Kaçırdım abi. Sana yazar mı ki? Çok geç geldim.
Evet çok geç geldim.
<laughs> Ah ya.
Herif Killer Shack'ten çıktı bir taraflara, ben Killer Shack'e geldim.
Bende yine ya.
Ya bu. Ben aşkım için bir kit alayım. Neredesiniz lan?
Öldü.
Ay, yapabileceğim hiçbir şey yok abi. Tüneli de yedik. Decisive. Hadi eyvallah.
Allah seni kahretmeye.
<laughs> Box yetmedi. <laughs>
Decisive'im var deseydin zaten şey yapmazdım.
Diğer adam ne abi? Şekteki jeneratöre başladı şimdi.
Aa, herifin önüne çıktım ya. O şektekini halledecek de. Şek şeki şek şek şeki. Aa, seni unutup seni aslı yere mi götürüyor? Yok. Mümkün bir hit alaydım be adam.
Hay anasını satayım ya. Hay anasını satayım ya.
Buldu mu seni?
Hmm.
Ya koşsana, ne diye bekliyorsun adamın peşinde işte. Aa. Çatı biraz daha yola bitiyor oğlum. Adrenalin gelecek. on saniye.
Süper. Geldi hadi.
Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Geldi. Run.
Ah be aşko. Herif.
Bizim adam nereye açar acaba?
Adam senin geldiğin tarafı açıyor da daha yeni başladı.
Ee, yok yetişmez. Abi çok mesafesi çok uzun o.
Yapabileceğim bir şey yok abi.
Nasıl bu kadar rahat vurmamalı ya?
Çok çok uzağa açıyor.
Bir de tünelledi ya.
Yani.
Eyvah, adama yetişecek mi acaba?
Yes.
Allah. Aha.
Baksana önden tükürerek şey yapıyor. Yok yok. Aa.
Hadi oğlum. Aa.
Adam kendini heal'ladı ya.
Niye öyle bir şey yaptı o salak?
Harbiden.
Yanlışlıkla yaptı bence.
Yanlışlıkla Emre'ler sıçtırdı. İşte abi neden self heal kullanırsın ki?
Aa, bilemedim.
Adam iyi baskı kurdu ya.
Ve yeni harita.
Au.
Bu ne lan?
Ya son gelen katilin map'i işte.
Ha. Okay.
Anasını avradı. <laughs>
Şimdi gelecek. Ha burada bak geldi. Piç.
Ya nana ya.
Broken oldun.
Evet.
Niye broken oldun?
Kafama atladı çünkü. Ufak ufaklık.
Nerede lan bu herif?
Yallah.
Ben uzak diyarlarda jeneratör yapıyorum arkadaşlar. Umarım Kakaroto oyalar.
Binanın içinde misiniz?
Hayır, ben binadan uzaktayım.
Ben binanın yanındayım. Killer Shack mi orası? Shack'e doğru mu? Yok, Shack değil. Bir jungle'cımda adam.
Adam adam bana geldi.
Cem var kanka, merdivenlerde yukarı çık bitirelim jeni. Buradan sayfa var.
Abi adam niye durduk yere bana geldi ya? Ben ne güzel tek başıma jeneratör yapıyordum. Ayıp değil mi ya?
İyi kovalatıyorsun ha.
Ya!
Hı?
İyi kovalatıyor ha.
O, o hiti yememeliydim.
Öğrenmiş oyunu.
Hayır. Kötü oldu. Oğlum neden inatla? Özür dilerim.
Helal Müge.
Bütün, bütün jeneratörlere getirdim adamı ya. Çok özür diliyorum.
Bir şey yok, bir şey yok.
Nerede highlight şey gördüm, oraya yerleştim de dur. Şu yarım kalan jeneratöre oturayım bari.
Geldi mi göre?
Ne?
E Çağatay'mış.
Ben de.
Yarım kalan can dedin ya. Çağatay da orada.
Ha yok yok.
Ee, bebeği çıkarttı.
E bebeğime.
Bu bebekten nasıl kaçabilirim lan?
Oğlum dodge'layacaksın onu, gideceksin tekme atacaksın.
İşte
Zıpladıktan sonra mı?
Aynen, zıplayınca kaçırırsa git tekme at.
Ata.
E, basılı tutarak katilin kalp atışını falan duymuyorsun. Dikkat et yani, etrafına bak.
Ne?
Kalp atışını duymuyorsun.
ilgilenelim.
Bebek sendeyken. Etrafına bak yani, önüne falan çıkmaz.
Anlamıyorum oğlum, ne diyorsun amına koyayım?
Bok bok.
Geldi.
Güzel hızlı bir heal yapıyoruz. Sonra bir jeneratör daha bitecek. Lan.
Vuramadım ya.
Aa ben map'in neresine gelmişim? Benim jeneratör bu değildi ki ya. Bu muydu yoksa? Yok. Neyse buradakini yapalım. Şimdi ben map'in en sonundayım.
Yanımda takılıyor. Ortaya doğru gidiyor şu an. Bana bakıyor. Bebeği çıkarttı. Bebek de geliyor Dana. Hadi bizimle geldi.
Okey okey, bizim diğer adam geliyor. O varken seni alabilecek mi? Hayır.
Öldü bizimki.
Lan al.
Ulan dana.
Abi. Bir yanlışlık yok. Ben kendimi heal'layacağım arkadaşlar. Siz takılın biraz.
Ee, ben bebeği salanzi. Adamın süresi var diye ben kalkmadım. Ben jeneratörü halledeceğim. Yine aşkımı buldu ya.
Hmm, Çağatay'da olduğuna göre. Ben dolaba gideyim, kendimi heal'layayım, adama gideyim o zaman.
Adamın, adamın önünde şu anda. Adamın önünde şu anda.
Tamam tamam.
Adamın önünde.
Ben gidiyorum.
Okey. Ben son jeneratöre başladım.
Gel aşkım buradakine başlayalım.
Bebeği çıkardı adamın önünde.
Gel gel gel. Bunun çok az var. Binaya doğru gel.
Tamam, bir tanesine oturdum, gördüm onu. Kapılar nerede ya? Biri orada, biri burada.
Bende adam.
Ben binanın arkasındaki kapıya doğru gideceğim. De ananı.
Nasıl? Noyda var. Hmm.
Tek atan ze. Noed mi var?
Hı hı.
Noyda var. Hmm. Ama ben paletleri ben ben üç tane falan kırdım. iki tane falan kaldı. E, haritanın bu taraflarında değil.
Ee, bir tane.
Ta counter tarafında. Diğer benim tam zıt tarafım.
Evet evet o, orada orada bir tane tam bir tane totem var orada, biliyorum.
Buldum.
Yani tam benim zıttımda. Buradaki üç taneyi kırdım ben çünkü.
Ee, buldum buldum Noah'yı da buldum, kırıyorum.
Tamam tamam.
Önümde şu an. Bebesiyle birlikte.
Okey, saldı bebeği. Aa, gene şey oldu.
Ya bebesi önümde şu an.
Bebesi de tek atıyor mu?
Ya bebesi tek atmıyor da.
Yes, geliyorum. Gelemiyorum. Ee, adamı oyalayabilirim ama.
Ben diğer kapıyı açmaya gidiyorum.
Bebeğe geçti.
Hı-hı.
Tamam, aldılar onu.
Ben diğer kapıyı bilmiyorum.
Ee,
Ee, diğer tarafta Şekin orada.
Hmm.
geldi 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 geldi.
Ya adama gitti.
Şekin orada mı? Eyvah.
Geldi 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 geldi.
Ananı takıldım ya. Neyse neyse dur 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 dur. Bıraktı bana bıraktı.
O, o kapıyı açabilmemiz lazım ya.
Aynen, ben binanın arkasına doğru geçeceğim şimdi.
Bebeği çıkarttı, bebek de bende. Bıraktı beni.
Camp'te ya şu an. Bebeği önünde şu an. Ana binadayım. Ana... Aa,
Unbreakable'ım var. Unbreakable'ım var.
tamam.
Aa, kapıyı açtı.
Kitleyecek, kitleyecek. Beni asıp kitleyecek.
Okey okey.
Unbreakable'ım var diğer tarafa da ya da oyalayayım biraz.
Bloodlord'un yoktur ya.
Beni asamasın. Aldı ya.
Dur dur.
Unbreakable'ım vardı.
Tamam, bir şey olmaz. Al, alacağız, ölmüyorsun. Ben diğer şek tarafındayım.
Okey. Ben ben Çağatay'ı alır şey yaparım. Sadece o süre önemli.
Hepiniz hepiniz canınızı doldurun.
Benim full bir
Dolduruyoruz dolduruyoruz.
Aşkım. Bekle bekle. Hep beraber oynayın.
Müge bekle aynen. Bekle.
bekliyorum.
Adam heal'lıyor beni şu an. Ben de adamı heal'layacağım. Geleceğiz. Açık değil mi o kapı?
Evet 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 evet.
Açık açık.
Ama şunu unutmayın. Çocuk sırtınızdayken kaçamıyorsunuz. O velet. Yani o veleti birine sırtına...
Amacı o muhtemelen. Okey okey.
Aynen. O veleti adam sırtından atana kadar oyalamamız lazım.
Gelin hadi.
Sıkıntı yok kanka. Kapı, kapıya kapıya yaslanırım.
Ben ben
Adam beni yere düşürdüğünde kaçarım.
ben harekete geçiyorum.
Öyle olmuyor ki ya. Ben de girdim ya, adamın yanındayız. Bebesiyle bekliyor önünde.
No problemo.
Tamam hadi hadi koş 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 koş. Bloklayın bloklayın. Kapıya doğru kaçsaydın. Biz alırdık hiç senden. Kötü yaptım Müge onu. Gel heal'layalım Çağatay seni. Müge ölecek orada.
Katil.
Çağatay neredesin?
Pardon ya. Ben atınca şey olacak sandım.
Çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Tamam, benim ilk asılışım. Oh no! Oh my god.
Palet mi safe at?
Koş koş koş. Dana bırak dana.
Bebeğe dikkat.
Oh my god. Ay kaçtım lan.
Hele.
G.